Bazen kendimiz, bazense sevdiklerimizi korumak ya da günü kurtarmak adına ufak yalanlar söyleyebiliyor, bazı şeyleri sır olarak saklayabiliyoruz. Hayatın akışında ise bu ufak sırlar başımıza dertler de açabiliyor. Dizilere dahi konu olan bu sır mevzusunu bu kez izleyicilerimize sorduk ve bakın nasıl cevaplar aldık.
Herkesin küçük ya da büyük sırları vardır. Ama ne demişler? İki kişinin bildiği artık sır değil. Peki acaba sırlarımızı en çok kimlerle paylaşırız?
Genellikle arkadaşlarımla.
Annemle paylaşırım.
Ailemle.
Kimseyle paylaşmam.
Sakin ol. Olamam. Yusuf'un öğrenmesinden korkuyorsun. Gerçekleri bilirse benden nefret eder.
Kız arkadaşım ve ailemle.
Yakın arkadaşlarımla.
Ailemle.
Sevgilimle.
Bence artık Pınar'ın öldüğünü söylemen gerekiyor.
Tamam, tamam, tamam zamanı gelince söyleyeceğim.
Pınar geri gelmeyecek.
Yavaş, sessiz ol.
Tamam, kimse duymaz, merak etme.
Geçmişte kaldığı sanılan sırlar aniden ortaya çıktığında yanlarında kocaman bir kara bulutla gelirler. Biz de bu fırtınanın sonuçlarını merak ettik.
Aile yıkmaya kadar gider bu yani.
Sır bir kişinin arasında kalmıyor.
Güven kırılıyor en önemlisi.
Sırlar açığa çıktığında her şeyin bitmiş olur.
Bu kötü etkiler yani üzücü. Üzülürüm ama yansıtmam yine.
Güvensizlik. Ee, artık ne kadar inanırlar, ne kadar güvenirler. Orada bir yıpranma olabilir. Evet.
Hala ona güveniyorsun.
Hayır hayır. Güvenmiyorum. Ama sana da güvenmiyorum.
Sırları olmayan dizi karakteri mi olur? Maharet onları saklayabilmekte. Yıllarca kızı olduğunu herkesten saklayan Evli ve Öfkeli'nin starı Seray Söyler'in başına gelenler onu epey sarstı.
Evli ve Öfkeli dizisindeki Seray Söyler'in geçmişindeki sırları mesela.
Evli ve Öfkeli dizisinde Seray'ın kızının ortaya çıkması mesela e, şöhret, şöhret hayatında imajını kötü etkiledi.
Ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağım şimdi ben?
Zehra, Ziya Hoca'nın kertenkele olduğunu öğrendiğinde işler pek de kolay olmamış. Bu gerçeği Ziya Hoca'nın burnundan fitil fitil getirmişti.
Şöyle bir şey var, hani yalancının mumu yassıya kanar, yanar gibi bir şey bu.
Kertenkele dizisinde Zehra'nın e, Ziya'nın hırsız olduğu sahneyi öğrenmesi olmuştu.
Sen... Kertenkele.
Ne işin var senin burada ya? Sen beni mi takip ediyorsun? Defol git buradan.
İzleyici Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın Hızır Çakırbeyli'sinin aşk sırlarının da başına iş açtığı konusunda hemfikir ama şu sıralar en çok dikkatlerini çeken karakter Aylin. İzleyici YETER dizisinin kötü adamı Yekta'nın karısı Aylin'e yapacağı şeyler konusunda bayağı bir endişeli.
Sanırım Yeter'deki Aylin karakterinin başına bir şeyler gelecektir.
Bayağı kötü şeyler olur büyük bir ihtimal.
Bebeğimizi kaybettik. Ölü doğdu.
YETER dizisi.
Ailenin kocasından e, kızının yaşadığını saklaması.
Aile içinde biraz sıkıntı olabilir. Saklamadan açık konuş, açık konuşsaydı daha iyi olabilirdi.
Babadan alınan tükürük örneği yüzde doksan dokuz nokta dokuz saçla uyumlu çıktı.
Siz siz olun, sır olayını fazla büyütmeyin. Allah'tan izleyicilerimizin sırları başlarına çok dert açacak gibi gözükmüyor.
Disiplin kuruluna çıkmadım. Başımı zor kurtarmıştım o.
Lisede okuldan belki bir iki kez kaçmışımdır, onu gizlemişimdir.
Ya insan pişik olacakmış gibi gelirdi bana.
Altına kaçırmazsan olmazsın.
Ya sen ne kadar kötüsün ya.
Kötüyüm ben.
Yani nereye gittiğim konusunda olabilir bazen.
Okuldan kaçmışlığım, kavga etmişliğim olmuştur. Onları söylememişimdir yani.
Tabii ki sır var ama şu anda söylemem gerekmez yani.
Diziler hakkında bilmek istediğiniz her şey Dizi T V'de.